Geleceği önceden bildirme yeteneği sadece ve münhasıran Tanrı'ya aittir. Tanrı'ya ait bir şeydir. İşte bu kabiliyetin aracılığıyla biz doğru, gerçek, diri Tanrı'yı diğer sahte şarlatanlardan, sahte tanrılar, ilahlardan ayırt edebiliriz. Ve bunun için kutsal kitaptaki ön peygamberlik sözlerini bilmek çok önemli bir şeydir. Ve biz birkaç hafta önce o ön peygamberlik sözlerini incelemeye karar verdik ve daha spesifik olarak biz Yeşaya kitabındaki ön bildirilerini incelemeye karar verdik. Ve bunu özellikle yaptık çünkü Musa'dan sonra İsa Mesih en çok bütün eski antlaşma bireylerin arasında en çok Yeşaya peygamberden söz etmişti. Onun için biz onun ön peygamberlik sözlerini ele almaya başladık. Biz o kitabın ilk yarısını işledik ve çok enteresan gerçeklerle karşılaştık. Ve ikinci yarısına geçince bir şey gördük. İkinci yarısında bir özelliği var. İsa Mesih'le ilgili tam 4 tane kul ezgisi. Kul diyoruz çünkü her ezgide kul ünvanını okuyoruz. Hepsi Mesih'le ilgili kul ezgisi. Ve bu ezgilerin aracılığıyla çok önemli bir şey gördük. İsa Mesih'le ilgili tek tük sağdan soldan rastgele ön peygamberlikten ziyade Mesih'in hayatıyla ilgili ve hizmetiyle ilgili upuzun metinler var kutsal kitapta. Peki biz 42. Bölümdeki kul ezgisini inceledik ve o ezgide Tanrı kulunu tanıttı ve kulunu görevlendirdi. Ve şimdi 49. bölümde bu kul birinci şahıs anlatımda cevabını verecek. Ve bu da 49. bölümde okumaya başlayalım. Diyor ki, ey kıyı halkları işitin beni. Uzaktaki halklar iyi dinleyin. Yani Mesih konuşuyor. Rab beni ana rahmindeyken çağırdı. Annemin karnındayken adımı koydu. İsa Mesih kıyı halklarına sesleniyor. Bu da Kudüs'ten uzaklarda oturan insanlar. Tabii biz Türkiye'de Kudüs'ten uzaktayız. Ama tabii daha uzaklara gitmek mümkün. Amerika gibi yerlerde. Ve tam Mesih hepsine sesleniyor ve diyor ki ben dünyaya geleceğim. Ama bir kadının aracılığıyla dünyaya geleceğim. Ve benim ismim daha rahimdeyken Tanrı tarafından koyulacak diyor. Ve tabii ki tarihte bu gerçekleşti. Hatırlarsanız bir melek Yusuf'a göründü ve melek şunu dedi. Meryem bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın.
Bak melek söylüyor, adını İsa koyacaksın çünkü halkını günahlarından o kurtaracak diyor. Ve bu ön peygamberlik sözü gerçekleşti. Şimdi okumaya devam ediyoruz. Ağzımı keskin kılıç yaptı. Elinin gölgesinde gizledi beni. Beni keskin bir ok yaptı. Kendi ok kılıfına sakladı. Şimdi burada biz bir keskin ok görüyoruz, keskin bir kılıcı görüyoruz ama aynı zamanda saklı bir şeklinde, kılıfın içinde bulunuyor. Biliyorsunuz İsa'nın hayatında bunun ikisini görüyoruz. Tanrı'nın, İsa Mesih'in dili, öğretileri çok keskindi. Ve bunu göstermek için İsa Mesih'in düşmanlarından birinin ağzından göstermek istiyorum. Görevli, hiç kimse hiçbir zaman bu adamın konuştuğu gibi konuşmamıştır. Onun sözleri keskindir. Ama aynı zamanda onun sözleri, biliyor musunuz, ukalalık yapan kibir insanlardan saklıydı. Okuyorum. İsa dua diyor burada ve diyor ki, İsa bundan sonra şöyle dedi. Baba, yerin ve göğün Rabbi, bu gerçekleri bilge ve akıllı kişilerden gizlenip, gizlenip küçük çocuklara açtığın için sana şükrederim. Evet, bir gruptan gizlenmişti ve başka bir gruba açıklanmıştı. Evet baba, senin isteğin buydu. Ve bu da tabii ki Yeşaya kitabında önceden bildirilmişti. Devam ediyor. Diyor ki, bana kulumsun ey İsrail, görkemimi senin aracılığınla göstereceğim. Enteresan ki Tanrı İsa'ya İsrail diyor. Ey İsrail, benim görkemimi senin aracılığınla göstereceğim. Biliyor musun, halk olan İsrail maalesef Tanrı'nın görkemini göstermemişti. Dolayısıyla burada bir karşıtlık var. Halk olan İsrail'in başarısızlığını görüyoruz. Sonra bu kulun başarılığını görüyoruz. Bir karşıtlık. Evet, peki ulus olan İsrail nasıl başarısız oldu? Yine de bir ayet. Gebe kaldık diyor. Kıvrandık. Rüzgardan başka bir şey doğurmadık sanki. Ne dünyaya kurtuluş sağlayabildik, ne de dünyada yaşayanları yaşama kavuşturabildik. Ama bu kul kusursuz bir İsrail gibi kurtuluş sağlayacak. İnsanları yaşama kavuşturacak. Ve bu şekilde Tanrı'nın görkemini gösterecek dünyaya. Peki öyleyse biz şey sanırdık. Bu kul o zaman alkışlanacak, takdir edilecek, övülecek, benimsenecek. Ama öyle değil. Çünkü peygamberlik sözü şöyle devam ediyor. Ama ben Boşuna emek verdim dedim. Gücümü boş yere bir hiç için tükettim diyor İsa Mesih. Ve gerçekten bunu görmüyor muyuz? İsa Mesih mesela ilk defa bir havariye gittiğinde, Yahudilerin arasında bir havariye gittiğinde bile reddedildi. Okuyorum. Havradakiler bu sözleri duyunca öfkeden kudurdular. Ayağa kalkıp İsa'yı kentin dışına kovdular. Kovdular. Onu uçurmadan aşağı atmak için kentin kurulduğu tepenin yamacına götürdüler. Onu öldürmek için. Ama İsa onların arasından geçerek onlardan uzaklaştı diyoruz. Diye okuyoruz. Ve hatta Markos onu nasıl reddettiğini kaydetmeye devam ediyor. Ve şunu okuyoruz. Halk onu çarmıha ger diye bağırdılar. Pilatus onlara o ne kötülük yaptı ki dedi. Onlar ise daha yüksek sesle onu çarmıha ger diye barıştılar. Evet, reddedildi ve bu onun emeği nasıl sanki boşa gitmiş gibi önceden kaydedilmişti. Hatta daha kötüsü olacak. Çünkü ayet metninin ilerisinde şunu okuyoruz. İnsanların hor gördüğüne, ulusların irendiğine, egemenlerin kulu olana Mesih'ten söz ediyor. İnsanlar onu hor görecek. İnsanlar ondan iğrenecek. O egemenlerin kulu olacak. Yani reddedilecek. Ama bu reddedilişinden sonra ne gelecek? Görkem, yücelik. Çünkü şöyle devam ediyor. Krallar seni görünce ayağa kalkacak. Önderler yere kapanacak. Sonunda yüceltilecek diyor. Peki bu ezginin son satırlarına geçince İsa Mesih'in dirilişinden söz etmeye başlıyor. Okuyorum. Rab şöyle diyor. Lütuf zamanında seni yanıtladım. Kurtuluş günü sana yardım edecek, seni koruyacağım dedi. Evet. Yani ama o noktadan önce onu korumayacaktı, kurtarmayacaktı. Hatta İsa Mesih tam yakalarken bunu dile getirdi. Çünkü yakalanırken İsa dedi ki bak Tanrım, babam isterse beni sizden düşmanlarımdan kurtulur. Ama yapmaya karar vermiyor. Okuyorum. İsa ile birlikte olanlardan biri ani bir hareketle kılıcını çekti, baş Baş kahininin kölesine vurup kulağını uçurdu. O zaman İsa kılıcını yerine koy dedi. Yoksa babamdan yardım isteyemez miyim sanıyorsun? İstesem hemen şu an bana 12 tümenden fazla melek gönderir. Ama zamanı daha gelmedi. Ama onun ölümünde Tanrı, Baba Tanrı kurtardı, yardım etti ve onu ölümden diriltti. Ve dirilişiyle ne gerçekleşiyor? Seni halka antlaşma olarak vereceğim. Evet ey kulum, seni halka antlaşma olarak vereceğim. Bu şekilde halk benim beğenimi kazanmak istiyor mu? Sana iman etsin. Benim halkla aralarımızda yapacağım antlaşma senin ta kendindir diyor. Ve tabii ki İsa Mesih bunu da söyledi. Bir gün birkaç kişi İsa Mesih'e yaklaştı ve ona dedi ki Tanrı'nın iyi işleri yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Pardon, onu hemen bulayım. Evet buldum. Onlar da şunu sordular. Tanrı'nın istediği işleri yapmak için ne yapmalıyız? Tanrı'yı hoşnut etmek için, Tanrı'ya itaat etmek için ne yapmalıyız? Ve uzun bir liste vermek, yani ahlaklarla ilgili uzun bir liste vermek yerine, kurallar söylemek yerine ne söyledi? Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir. Bana iman edersiniz. Bana iman etmekle bu antlaşmaya girersiniz. Zaten geri kalan her şey yerine gelecek. Tanrı itaat etmek için gereken güç sağlanacak. Sana Tanrı yönelen bir yürek verecek. Kutsal ruh hayatınıza girecek. Wow, o zaman kardeşler ne gördük? Biz Yeşaya kitabındaki ikinci kul ezgisini inceledik ve Mesih'in doğuşundan ta dirilişine kadar ayrıntılarını inceledik. Ve gerçekten bu eşsiz bir ön peygamberlik sözüdür.